Burası Toros Dağları'nın etekleri olan yaklaşık 2500 rakımlı Eğriçayır Yaylası'ndayız. Burası neden önemlidir diye soracak olursanız, arıcılar kovanlarını havaların ısınmasıyla birlikte aşağı kesimlerden yukarı kesimlere getirmeye başladılar. Ve bulunduğumuz bölge yaklaşık 2000 çeşit çiçeklerin bulunmuş olduğu ve arıların çok kaliteli bal ürettiği bir bölge burası. Eğriçayır bölgesi. Arkamda görmüş olduğunuz yerde karşı taraf Yülük Dağı oluyor. Ve burası da Eğriçayır bölgesinin arıların konuşlandığı yerler oluyor. Ve şu anda sıcakların artmasıyla birlikte arıcılar da kovanlarını alarak yüksek kesimlere çıkardılar. Ve bu zamanlarda çiçekler çok fazla ve arılar için bulunmaz bir nimet diyelim burası için. Şu anda kovanlar yerlerine konulmuş ve arılar bal yapmak için çalışıyorlar ve insanlar bu balları rahat bir şekilde tüketecekler.
Bu bulunduğumuz bölge Eğriçayır Yaylası. Burası Eğriçayır Yaylası diyorlar. Buranın yüksek rakamı 2500 rakam olduğundan dolayı balları çok kaliteli. Yani eskiden dedelerimiz bunu karınları ağrıdığı zaman, başları ağrıdığı zaman bunu ilaç olarak kullanıyorduk. Keçi derisinden dağarcık diyoruz biz onu yapıyorduk. Onun içine konuluyordu bal ve hastalananlara şifa oluyordu. Eskiden biliyoruz buranın balının şifa olduğunu zaten.
Evet, nasıl bu sene kovanları getirdiniz? Ne kadar süre kalacak burada? Rekolte nasıl olacak? Bal ne durumda?
Şimdi kovanları getirdik. Buranın yüksek rakam olduğundan dolayı çiçekler daha devam edecek. Buranın 1800-2000 çeşit çiçeği var. Rakam da yüksek olduğundan dolayı Ağustos'un 15'inde almaya başlayacağız biz burada ballarımızı. Bu sene yağmur iyi yağdığından dolayı kalitesi iyi olacak, bal bol olacak Allah izin verirse. Kovanlarımızdan bal akacak. Arıcılarımıza hayırlı kazançlar diliyorum.
Evet, biz de arkadaşlar şu anda Eğriçayır Yaylası'ndan sizlere arıcıların son durumunu bildirdik ve tabiri caizse bu yıl bal tükettiği kişi kalmayacak. Bol bereketli sezon diliyoruz. Bal üreticisi Murat Çay var. Evet, ona da soruyoruz. Bu sene nasıl geçecek? Bal hasatından ne bekliyorsunuz? Beklentileriniz nelerdir?
Bu sene çok güzel geçeceğini umuyoruz. Burası Mersin Erdemli Eğriçayır Yaylası. Bu yörede en son zirve olduğu için, yaylakı yer olduğu için burada kır bitkileri biraz daha canlı oluyor. Diğer bölgelere bakınca. Bu yılda yağmurunu ve karını bol aldı. Şu an kovanlarımızı buraya taşıdık. Mersin sahillerinden sıcakların artmasıyla. Bu yörede yaklaşık bir 20 ton civarında bal üretilmekte. Bu talebi de normalde %50'sini biz karşılıyoruz. Diğer arıcılarımız da tabii var. 10 ton civarında da onlar karşılıyor. Ama ümidimiz bu sene 20 tonu da aşmak rekolte olarak. Buradan herkese söylüyoruz, hepimize yetecek kadar bal var.
Evet. Evet, Murat Bey diyor ki herkese bal var diyor. Yani üretmediğimiz balı yemiyoruz, yemediğimiz balı da satmıyoruz diyorlar. Şu anda bulunduğumuz bölge Toros Dağları'nın zirvesi tabir edilen 2500 rakımlı Eğriçayır Yaylası'ndayız. Arıcılar çalışıyorlar. Kovanlarını yerleştirdiler, bakımlarını yapıyorlar ve inşallah 3 ay sonra bal sağım hasatıyla birlikte yeni sezonun balları sofralarda buluşacak.
Audio Jungle.